Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımız Oya ve Dantel Dünyası'na hoş geldiniz. Kanalımıza abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanalımıza abone olabilirsiniz. Ayrıca oradaki zil işaretine dokunarak bildirimleri de tüm olarak seçin. Lütfen arkadaşlar, bildirimleri tüm olarak seçin. YouTube'da abonelerimden çok abone olmayan arkadaşlar izliyor. YouTube Stüdyo öyle söylüyor. Abonelerden çok abone olmayan arkadaşlarınız sizi izliyor diyor. Neredesiniz abone arkadaşlarım? Canlar neredesiniz? Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah her biriniz iyidir. İnşallah kimsenin hanesinde, yuvasında, sağlığında, sevdiklerinde sorun yoktur. Elhamdülillah, çok şükür bugünlerimize. Güzel bir modelle geldim. Tasarım bir model olacak yine. Böyle arkadaşların gönderdiği modellere de yer veriyorum ara ara. Ama en çok severek yaptıklarım sanırım kendi tasarımlarım diyebilirim. Çünkü kendimce, kendi özgün şeyimi koyuyorum ortaya. Bakın o kadar zarif güzel oldu ki. Buyurun. Modelimiz bu. Yani istediğiniz renk yapabilirsiniz. Ben böyle biraz daha papatya gibi andırsın diye ortasını biraz turuncu yaptım. Üstünü beyaz yaptım. İstediğiniz renkleri yapabilirsiniz. O kadar da kolay yani arkadaşlar. Haydi bakalım. Başlayalım. Bir dinamik girdim. Bu ara aslında canlı yayın falan da yapmak istiyorum ama akşam olup iftarı açtıktan sonra öyle bir ağırlık, sanki derler ya öküz oturmuş üstümüze. <laughs> Öyle bir ağırlık oluyor ki arkadaşlar. Sahura kadar böyle başımız bir tuhaf oluyor yani, adapte olamıyorsunuz. Şu an yine iftar sonrası çekiyorum tabii ki bu modeli de ama bugün bir enerjiyim. Bugün iftara misafirlerim vardı. Şu an saat kaç? Tam on. O yüzden hareket halindeydim sanırım. O yüzden enerjik kaldım. iki adet zincir çektim. İpimi tığ battısına sabitledikten sonra başına bir aldım. Yandaki tığ battıma girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. dört adet zincir çekecekken katını aldım. Başına bir aldım, girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. dört zincir çektim. Bu aradan girip kapattım. Buraya iki tane de sık iğne yapıyorum. Kapattıktan sonra bir, iki. iki adet zincir çektim. Hemen yanındaki tığ battıma girip kapattım. Tekrar gösteriyorum. iki zincir, başına bir aldım. Yandakine girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Bu aradan girdim, kapattım. iki adet de sık iğnesi yapıyorum. iki adet zincir çekiyorum. Hemen yandaki tığ battıya girip sabitliyorum. Evet, benim için bu kadar ara yeterli. Bu kadar aramızı verdikten sonra altı adet zincir çekiyorum. iki, üç, dört, beş, altı. Başına bir alıyorum. Bir tığ batısı bırakıp ikinciye giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Bu birinci trabzan. Başına bir alıp giriyorum aynı yere. Önce bir, sonra iki, sonra iki, ikinci ve üçüncü trabzanımı da yaptım. Başına bir aldım. Yandaki tığ battıya girdim. Buraya da iki trabzan yapıyorum. Başına bir al gir. Önce bir çek, sonra iki, sonra iki. Yani iki tane tığ battı üzerine toplamda beş adet trabzan yaptık. yedi zincir çekip dönüş yaptım. İlk başladığım trabzan tepesinde kapattım. üç adet zincir çekiyorum. Başına bir aldım, girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. Başına iki aldım, girdim. iki çektim, iki çektim, iki çektim. Başına iki aldım, girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. Başına üç aldım, girdim. iki, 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 iki çektim. Başına üç kez aldım, girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. Yaprağımızın boyutu bu kadar olacak arkadaşlar. Görüntüde bir sorun yoktur inşallah. Şu an bu şekilde yaprağımızın boyutu. Şimdi ne yapıyorum? beş adet zincir çekiyorum. Son trabzan arası girdim, kapattım. Burayı sık iğne yaparak yuvaya iniyorum. Ben yedi veya sekiz sık iğne ile dolduruyorum. Yuvaya girdim. sekizinci sık iğnemi sabitledim. Şimdi dört adet zincir çekiyorum. Başına iki alıyorum. Yuvaya giriyorum. iki, iki, iki çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir çektim. Bu aradan girdim, trabzanı kapattım. Tekrar dört adet zincir çekiyorum. Yuvaya girip kapatıyorum. Bu şekilde bir de dal kısmı yaptık. Bir sık iğnesi yapıyorum yuvaya. altı adet zincir. Aşağıdan bir tığ batısı bırakıp ikinciye giriyorum. Şu an bu şekildeyim. Şimdi burada iki tane tığ battı boşluğu veriyorum.
üç zincir çektim, yanda kapattım. üç adet zincir çektim, yanda kapattım. Burada iki tane tığ battı boşluğu verdim. iki zincir çektim, başına bir aldım, yandakine girdim. Önce bir, sonra ikişer ikişer aldım. dört zincir. Bu aradan girdim, kapattım. iki adet de sık iğnesi yaptım. iki zincir çekip yandakine girip sabitledim. Yani bu şekilde ara noktamıza devam ediyoruz. iki zincir, başına bir al, yandakine gir. Önce bir, sonra iki, sonra iki alalım. dört zincir, bu aradan girdim, kapattım. iki tane de sık iğnesi yapıyorum. iki de zincir çektim, hemen yandakine girip sabitliyorum. Bu şekilde ben dört tane yaptıktan sonra yine bu işlemi yapacağım. Alt kısmımız bu şekilde ilerleyecek. Şimdi burada sarı rengimi alıyorum, turuncu rengimi. İpimi tığıma sabitliyorum. Şuradaki o dalımızın üzerindeki yuvamız vardı ya, sekiz zincirli. Buraya girip ipimizi sabitleyelim. bir, iki, üç adet zincir çektim. Girdim, kapattım. Bu bir. sekiz kez üç adet zincir kapatacağım buraya. iki, bir, iki, üç zincir çek, kapat üç. bir, iki, üç zincir çek, kapat dört. bir, iki, üç adet zincir çek, kapat beş. bir, iki, üç adet zincir çek, kapat altı. yedi. üç adet zincir çek, kapat sekiz. Bir de zincir çekip ipimizi kırdık. Kesin siz. Benim gibi kırmayın, elinizi kesersiniz. Şimdi beyaz rengimi alıyorum. İpimi tığıma sabitledim. Düz yüzünden arkadaşlar. Buradan o ilk üç zincirli yuvaya girip ipimi sabitliyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Başına bir alıyorum. Yuvaya giriyorum. Önce bir çekiyorum, sonra iki. iki ilmeğim duruyor. Başına bir aldım. Girdim. Önce bir, sonra iki. Şimdi hepsini birden çektim. on adet zincir çekiyorum. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Başına bir alıyorum.
Bu sarı yuvanın ikinci yuvasına giriyorum. Önce bir, sonra iki. Başına bir aldım, girdim. Önce bir çektim, sonra iki. Şu son ilmekler duruyor. Üç kez giriyoruz. Başına bir al gir. Önce bir, sonra iki. Şimdi hepsini birden çekiyorum. Üç tane trabzanım olunca. Şimdi burada ben şöyle bir işlem yapıyorum. Buradan giriyorum. Buradan ipimin ucunu alıp buraya bir sık iğne yapıyorum. Burayı biraz siv-, sivrileştiriyor. Şimdi on adet zincir. Başına bir alıyorum. Üçüncü yuvama giriyorum. Önce bir çekiyorum. Sonra şu başına aldığımı da çekiyorum. İki ilmek oldu. Başına bir alıp giriyorum. Önce bir, sonra o artırdığımı çekiyorum. İki. Başına bir alıp giriyorum. Önce bir çektim, sonra iki. Bakın bu şekilde. Hepsini birden çektim. Şimdi ne yapıyorum? Şu aradan girip ipin ucunu alıp bu taraftan şurada şöyle bir sık iğne işlemi yaparak burayı on zincir çekiyorum. Başına bir alıyorum. Hemen devamındaki yuvama giriyorum. Önce bir, sonra iki aldım. Başına bir aldım, girdim. Önce bir, sonra iki aldım. Başına bir aldım, girdim. Önce bir, sonra iki aldım. Şimdi hepsini birden çektim. Şimdi şuradan şöyle girdim. İpin ucunu aldım. Burada bir sık iğnesi yaptıktan sonra on zincir çekeceğim. Bütün yuvalara aynı işlemi yapıp dönüyorum. Son yuva şeyi de doldurduk arkadaşlar. Bu aradan girip yine bir sık iğnesi yapıyorum. Ve tamamlıyoruz. Bir zincir çekip ipimizi keselim. Şu ipleri ben temizleyip temiz bir şekilde dönüyorum. Evet arkadaşlar, inşallah anlatabildiğim anlaşılır bir anlatım olmuştur. Hepinize sonsuz teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiyle, hoşça ve dostça kalın canlar.